Merhaba arkadaşlar. Dün Yasin Bey'den aldığım uygulamayı göstereceğim size. Kendisi dün kurulumunu yaptı. Bu şekilde. Ben İstanbul'dayım şu anda. YouTube'a bakalım önce. Gördüğünüz gibi sorunsuz çalışıyor.
Darbukası döndüm teker, roman oynar seke seke, yeşil mendili alır düğünlerde.
Buradan bir geri tuşu yapmışlar. Gayet başarılı. Buradan internete girilebiliyor. Tarayıcıya. Burada T V kanalları var.
Bankayla çalışılmaz. Hesapta bütün bankalar senin.
Şu anda Habertürk açık.
Hesap nokta com'a gir, bankaların kredi, kredi kartı ve mevduat fırsatlarını karşılaştır.
Gayet başarılı bir çalışma olmuş. Kendisine teşekkür ederim.
Hesapta en avantajlı